Hız limitini aştı.
Cemeviymiş burası. Alevi yazarı burası.
Burası okul.
Hız limitini aştı.
Hız limitini aştı.
Ekumene.
Ekonomi.
Evet. Aray aray Munzur'u buldum, bütün inancımla Munzur'a geldim, sana çağırırım. Ya Munzur Baba, Munzur'un helvası Kâba'da olma aslı Celal Abbas soyundan gelme. Sana inanıp gelenleri sen mahrum koyma, sana çağırırım ya Munzur Baba. Pir Sultan Abdalım Ali'dir Munzur, nerede çağırsan orada hazır. Onun 366 gözesi hazır, göster cemalını ya Munzur Baba. Geyikler yayılır Munzur Dağı'nda, Kazım Dede yatar onun sağında. Ali Baba okur ziyaret köyünde.